Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız. Neredeyiz? Cephanelik 30K'da G18C ile Dumdum'la yargı dağıtmayı düşünüyoruz. Burada doğduğumuz için direkt hızlı içeri oynamayacağız. Ne yapacağız? Buraya geliyoruz. Şöyle bir bekliyoruz kankalar. Şurada üstte kasamız var bir dakikalık. Onu çalıştıracağız. Tabii o arada buraya gelenler oluyor. Sol tarafta kıyıda kanalın kenarında doğanlar buraya gelebilir. Biz öncesinde bir sakin kalalım şurada. Sakin, oradan biri geliyor. Bottur belki, botmuş. Sakin burada bekliyoruz. Şöyle botlar için ayırdım. Diğer 3 seviye AP mermiyi ayırdım. Onlarla sıkacağız. Bu arada agalarım nasılsınız, iyisiniz inşallah. Biz çok şükür iyiyiz. Sizler de umarım iyisinizdir. Bu arada peşin peşin şuradan hype puanlarımızı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni butonuna çökmeyi unutmayın. Bismillah diyerekten kasamıza dokunduk. 1 dakikalık kasa bu arada bu. Şöyle burada bekliyoruz. Ya yat aşağı. Burada bekliyoruz baba. Acele etmiyoruz. Sakiniz. G18'imiz var.
Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Bismillah diyerekten kasamıza dokunalım bakalım içinden ne çıkacak. Hüsniye Milano. Gübre nedir ulan ya? Tövbe estağfurullah. Verdiği şeye bakar mısın ya? Kimse de gelmedi. Ufaktan oynayabiliriz ortaya doğru. Siz bir yatın da kankalar. Burası çok karışık ya. Şurada bot mu var? Gerçek mi? Botmuş. Değişik botla bunlar. Nereye bakıyorlar? Oğlum yeter artık, bot gelmesin lütfen ya. Haritadaki bütün botları ben vurdum herhalde ha. Hiç mi adam yok be kardeşim ya? Yakında bir aksi alıyorum. Ama önce şu botları bir temizlemem lazım. Harbi uğraştırdılar bizi ya. Yat aşağı, yat aşağı çakallar. Öldür öldür bitmedi. Burada adam var. Kankam. Sen bir yat ya. Tekmiş bu. Ayağımı kırdı. Ananı iki kişi olsa ölmüştüm bu arada. Herkes işimizi içelim. Rahat, sakiniz. Hala bot var. Daha pusucu var burada ya, eminim.
Şimdi sen bir açıl bakayım. Sende ne varmış? Geldim kanka, geldim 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 geldim. Ama işte uzun namlu silahla oynuyorum ya. Kısa namlu uzakta ya, o yüzden sıkıntı olur. 27 tane de mermimiz var abi. Güzel. Şöyle şuraya geçelim. Hemen buraya da geçtik. Böyle sağ pik atmamız gerekiyor adam solda olduğu için. Bir de uzun namlu silah olmayınca rahat edemiyorum gençler.
Uzun namlulu emanet olmasa yatamıyorum, kurban oldum. Çünkü astımım çok.
Abi uzun namluyla bak. Hop çat. Yatırdık. Senin devamın var kanka biliyorum. Ama şu zırhımı alıp adamlar beni orada bilsin. Ben ufaktan ses, Allah belanı versin. Hiç mi loot yapmadın ya? Sen de gel kanka. Var mı başka bir şey? Geliyorlar. 18 mermimiz var. Yeter. En azından bir adama yeter. Şöyle sessiz yürüyerek kamyonetin üstüne çıkıyoruz. Ne yapıyoruz? Posuyoruz. İki kişi gelecek. Yine uzun namlu devam edeceğiz. Şunun yeleğini bir açalım da. Sen gel kankam buraya. Sen de gel. Kalanını çöpe atmaya bebeşin. Bir işe yaramaz. Domdom mermi lazım olur. Gelin kanka gelin. Gelme gelme, tuzak tuzak. Var mı başka bir şey? Sen de buraya gel. Seni atalım kanka. Hadi siz de geliyorsanız gelin baba ya. İki kişiler. Birinde domdom var sanırım. İki kişi ise kesin bu silahla oynamam lazım. Tek tek düşürmem lazım. Büyük sıkıntıya girerim. Hadi. Buradan bakarsan ölürsün kanka. Tam tahmin ettiğim gibi beni orada sanıyorlar. Güzel. Önce solda kim gelecek? Sağdaki geliyor. Sağdaki heyecanlı. Gel kanka gel. Baktım ben orada yokum. Yönel buraya. Ana soldaki de geliyor. Ama bu daha yakın. Yat aşağı. Usas'a geç. Bu sıkıntılı biraz. Ama Usas daha sıkıntı baba. Usas 3 mermi değdirdiğinde öldü abi. Tip 8 mermiyle. Yat aşağı dedik. Güzeldi. Güzel başlangıç. Yani bu gerçekten muazzam oldu. Şimdi lootlanabiliriz. İçerisi boş gibi. Çünkü son adamın ayaklarına sıktım. Bayılması gerekiyordu. Bayılmadı. Ve biz de burada size 1A sınıfından Poker abi güzel bir şiir okusun mu? Okusun.
Güller kırmızıdır, menekşeler mor. En sevdiğim madendir bor. Eğer beni istiyorsan please open the door. Şiirim nasıl, güzel mi canlar? Geçen okudum bir yerde ya. Dayının biri yazmış. Ulan sizin de böyle ilginç şiirleriniz varsa altta yazabilirsiniz canlar. Bugün şey yok. Loot yaparken tarif yok. Şiir yazdık bugün. Şair olduk, şiir yazdık. Mezarımızı kendimiz kazdık. Ah lan. Killer. Goodbye bro. Kankam şimdi sen gel buraya. Diğer loot'a bakalım. Şimdi içerideki kasaları da lootlamamıştır bunlar. Çünkü hiçbir şey çıkmadı çantalarından. Bunda da aynen. Çanta mı gömdü acaba bunlar ya? Bunlar hiç loot yapmamış oğlum. Neyse biz gezeriz. Buluruz belki bir şeyler. Güzel 3-4 kilimiz mi var? 3 kilimiz mi var? Güzel başlangıç abi. Kapanışı da güzel yapacağız sanırım. Hadi bismillah. İlk gitti kasamızdan. Aldık mı lan Hüseyin'i? Hadi bismillah. Hüseyin mi lan o? Hüsniye mi lan o? Hüsniye değilse bile Hüsniye'nin yazdığı daktilo abicim. Güzel güzel. Şu üstteki bir kitleye gidelim. Yat aşağı. Baksana bot kaynıyor. Güzel açılmamış gibi. Dolu sayılır. O da idare eder. Ya hak bismillah direkten kapımızı açıyoruz. Bismillah bismillah bismillah. Hüseyin mi lan o? Hüsniye mi lan o? Hüsniye'nin evine gidecek vazoyu bulduk. Ananı avradını. Oğlum güzel oldu bak, bu şahane oldu baba. Bu gerçekten bizi belimizi doğrulttu şu an. Güzel güzel. Sevdik abi. Kasaya gidelim acilen. Kasaya diyorum ya. Kafam karıştı. Kapıyı açmaya gidelim. Seriden baba. Orta açılmamışsa ortayı da açarız. Bot. Öl lan. Çakal. Tahmin edin kaç lootumuz var? <laughs> Baskın arama değil kapatsaymışım keşke ya. Kaç K tahmin edin hadi beyler. Kaç K ile çıkacağız? Gelen giden yok sanırım. Güzel başlangıç olarak bu güzel oldu ya. Şimdi bunun yanına iki tane daha video bulursak süper olacak. Umarım buraya kadar hoşunuza gidip beğeni atmışsınızdır.
Anlamadım ki ya. Ben de pusayım dedim ama ben öldüm yani. He he, hatırlıyorum.
Botlu. Adamlar geldi. Birini aldım. Kapıya adam burada. Öldüm abi. Ya arkadaki bot bitirdi beni ya. Evet. Çekelim onu silahını. Çok güzel bot var abi.
Şu kapıyı açalım. Hepsi nereye gidiyor? Herkes mezara girmiş diyor. Ya onu çek. Ben de attım da mermim gidecek.
Helal. <clears throat> Sıkıntı. Bu lavuk sana oynayacak abi. Tek bombaya gidersin. Önde adamı gördü. Eşi geliyor.
Lan tam gözümden vuruyor ya.
Buradan.
Üf. Nerede o kasası olmayan? Aferin lan. Dua et ölme. Tam geriden oyna, ölmeyin. Oğlum buna niye bakmıyorsunuz? Eğer o ölürse takımda kasası olan birine veririz. Anana avrat. Oğlum bu ne? Takımda kasası olan var mı?
Mermim bitti abi ya, can az ama.
Oğlum hepiniz mi öldünüz ya?
Abi ben iki kişiyi vurdum da son kişi öldü. Seni Allahu hamide, Allahu Ekber. Oğlum ya o duvarı nasıl geçti bu çocuk oradan? Allah için ya. Sizi var ya 10 numara pusu yerine koydum ya.
Bir kişiyi vurdum, son kişi öldü abi.
Kankam. En az ikiler. Üçler mi lan?
Zekice.
Oh. <laughs> Onlar geri zekalı. Ses kasmıyorum sandı beni.
Abi abi.